Selam arkadaşlar, Hisarönü'nden herkese kocaman selamlar. Bugünkü rotamızda Hisarönü'ndeyiz. Hisarönü'nde Kızkumu plajına doğru geçeceğiz. Hemen karşı tarafta göreceğiniz üzere e, çok sığ bir alan var. O kısma gidip orada denizin içerisinde biraz yürümeye çalışacağız. Burası oldukça sakin bir yer. İşte yatlar buraya demir atmış durumdalar. Datça'ya sanırım bir altmış kilometre mesafe varken tabelayı gördükten sonra buraya dönüş yapabileceksiniz. Sakin bir yer. Son meydana gelen yangınlarda ciddi anlamda yanan bir nokta. Hemen arka tarafımızdaki dağlık kısım maalesef fazla bir şekilde yanmış. Şu an Kızkumu plajına doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bu kısma giriş ücretsiz. Hemen daha geniş açıdan görebilirsiniz. Oldukça sessiz bir nokta burası. Burası doğal bir liman şeklinde oldukça korunaklı bir alan. Yavaş yavaş arkadaşlar içeri, suya doğru girmeye başlayacağız. Suyun içerisindeki notlarımı da sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar az ilerideki, şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama az ilerideki e, yeşil ton denizin e, sığ olmayan kısmı, şu an kahverengi kısımdayız biz. Yaklaşık böyle bir, bir yüz metre daha gideceğiz sığ bir alanda.